Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ormanların kralı diye adlandırdığımız aslanları yakından inceleyeceğiz. Kedigiller familyasından olan aslanın bilimsel adı Panthera leo'dur. Derisi açık kahverengi ve sarı karışımıdır. Koyu kahverengi renge sahip aslanlar da vardır. Ancak diğerlerine oranla çok daha az bulunur. Erkeklerin omuzlarına kadar dökülen heybetli bir yelesi bulunur. Ağırlık ve boyları ise cinsiyete göre değişiklik gösterir. Erkek aslanların ağırlığı yaşadığı çevreye bağlı olarak yüz doksan iki yüz seksen kilo arasındadır. Dişi aslan ise erkeğe oranla daha hafiftir. Ağırlığı yaklaşık yüz on yüz elli kilo arasında değişir. Boyları ise erkeklerde iki nokta dört iki nokta yedi metre arasındadır. Dişilerde ise bu boy iki nokta bir iki nokta üç metre civarındadır. Erkek aslanlar tam bir güç sembolüdür. Omuzları, ayakları ve göğüsleri son derece kaslı bir yapıya sahiptir. Sadece bir pençe darbesiyle ortalama bir hayvanın omurgasını kırabilir. Tırnakları çok keskin bir yapıya sahiptir. İstediği zaman içine çekebilir. Çok az bir ışıkta bile ileri görüş kabiliyetleri vardır. Böylece geceleri de rahat avlanabilirler. Aslanlar belli bir alanları kendi alanları olarak görürler. Diğer aslanlar bu bölgeye girdiğinde şiddetle karşı koyarlar. Bölge sınırlarını ise işeyerek belirlerler. Bir aslan doğal yaşam ortamında ortalama on on sekiz yıl kadar yaşar. Ancak avlanma becerini kullanmadığı, tehlikesiz ve doğal olmayan koşullar altında yaşam süreleri yirmi beş yıla kadar uzayabilir. Yetişkin bir erkek aslanın kükreme sesi sekiz kilometre uzaklığa kadar duyulabilir. Birbirini yalama, kafa sürtme, mırıltılar ve tıslamalar gibi kükreme de aslanlar arasında bir iletişim yoludur. Aslanlar günde yaklaşık yirmi kilo et yer. Bu seksen kilo bir insanın günde yedi sekiz kilo et yemesine denktir. Aslanlar kedigiller arasında püsküllü kuyruğa sahip olan tek türdür. Püsküller genellikle beş ila yedi aylıkken ortaya çıkar. Aslan yavruları doğduklarında gözleri tamamen kapalıdır ve çevreyi göremezler. Dişiler ortalama olarak iki dört yavru dünyaya getirir. Ancak bu sayı bazen sekize kadar çıkabilir. Yavrular ilk dünyaya geldiklerinde ortalama yirmi beş otuz santim kadardır. Ağırlıkları ise dört yüz beş yüz gramdır. Gözleri iki hafta sonra açılsa da görme işlevini yerine getirmek için bir müddet daha geçirmesi gerekir. Doğada yetişkin olanları için düşmanları yok denecek kadar azdır. Diğer hayvanlar tarafından gerçekleşen aslan ölümleri genellikle avda, avın boynuzlarından veya çifte atmalarından gerçekleşir. Evet arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, takipte kalın ve hoşça kalın.